Şimdi de Türkmenistan'a uzanıyoruz. 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü dolayısıyla Türkmenistan'ın başkenti Aşkabat'ta Zaferin Adı Türkiye anma programı düzenlendi. Etkinlikte konuşan Aşkabat Büyükelçisi Ahmet Demirok, Türk milletinin 9 yıl önce hain darbe girişimine karşı kahramanca bir direniş sergilediğini ifade etti.
Şehitler için Kur'an-ı Kerim okundu, dualar edildi. 15 Temmuz'u yaşatan hainler bir kez daha lanetlendi. Atavatan Türkmenistan'da Zaferin Adı Türkiye anma programı düzenlendi. Aşkabat Büyükelçiliği Kültür Merkezi'nde düzenlenen törene diplomatlar, yerli ve yabancı basın mensuplarıyla kamu kurum ve kuruluşlarından temsilciler katıldı. Törende konuşan Büyükelçi Ahmet Demirok, Türk milletinin birlik ve beraberliğini 9 yıl önce bir kez daha tüm dünyaya gösterdiğini ifade etti.
15 Temmuz, vatanımızın bölünmez bütünlüğünün, milletimizin azim ve kararlılığının, milli birlik ve beraberliğinin bütün dünyaya bir kez daha gösterildiği tarihi bir gün olmuş, o gün dünya toplumlarına ve devletlerine ders veren bir destan yazılmıştır.
FETÖ'yle mücadeleye de değinen Demirok, hain terör örgütüne karşı Türkiye'nin yanında olan Türkmenistan'a teşekkür etti.
Bu sinsi yapının gerçek doğasını zamanında fark edip FETÖ'ye ait okulları kapatarak mücadelemize destek olan kardeş Türkmenistan'a müteşekkiriz. FETÖ ile uzun soluklu mücadelemizde bundan sonra da Türkmenistan'ın ve Türk dünyasının Türkiye'deki kardeşleriyle birlik ve beraberlik ruhuyla hareket edeceğine yürekten inanıyoruz.
Etkinlikte İletişim Başkanlığı tarafından hazırlanan devlet kurumlarının bombalandığı, sivil halkın üzerine tankların sürüldüğü, helikopterlerden masum insanlara ateş açıldığı görüntülere yer verildi. Ardından 15 Temmuz'un anlatıldığı fotoğraf sergisinin açılışı gerçekleştirildi.
Bugün gördüğünüz fotoğraflar, video klipler o gün yaşadığımız dehşet gecesini ortaya koyuyor. Hain darbe girişimine karşı mücadele eden Türk milleti 251 vatan evladını şehit verdi. Onların ailelerine sabırlar diliyoruz. İnşallah böyle günleri bir daha görmeyiz.